Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber tabletimde ne var çekiyorum. Şu an tabletimde ne var çekiyorum. Şimdi tabletimdekileri okuyalım. Video çektiğim yer var burada. Messenger var. Dragon City var. Dragon City diye bir oyun var. Mobizen var. Orada böyle videolar çektiğim, oyun videoları çektiğim yer var. Roblox var. Orada bir sürü oyun var içinde bilmeyenler için. Bir sürü oyun var içinde. Öyle oynamak için yer var. Burada asistan var. Google var. Google'in içinde ne varmış bakalım. Gmail, haritalar, YouTube, Drive, Play filmler, Hangout, fotoğraflar, Google ayarları öyle falan var. Okuyamıyorum diğerlerine. Asistan var, ayarlar var, çocuk modu var. Bir kere çocuk moduna girmiştim. Zor zor şifreyi bulup çıkmıştım. Dosyalarım var, e-posta var, Galaxy Store var, galeri var, Google var, Hancom Office, hesap makinesi, internet, kamera, kişiler, not, Play Müzik, Play Store, S Play'layıcı, saat, sesli arama, Smart Manager. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımın adı Elif. Oradan beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın dermişim. Zaten Instagram'ım yok arkadaşlar. Bu tablette Instagram yüklenmediği için Instagram'ımı takip etmeyin. Niye? Instagram hesabım yok. Şu an delirdim. Görüşürüz arkadaşlar.